Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla geldim. Sizlerle yepyeni bir Kocaelispor kariyer ikinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Hadi geçelim. Buradan gelmesi için like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Hatırlarsanız yeni transferler falan yapmıştık. Belediye falan bayağı iyi transferler. Abi yine forvetler çok fazla ya. Kandeyas'ın yerine daha iyi bir forvet gelemez mi? Gelir baba. Tamam bakalım. Forvet deneyelim baba. <laughs> 40 yaşında. Tamam sen bilirsin. Karıştıracağız da neyse ne işte ya. Ha? Ronnie, tamam Ronnie geldi takıma. Bakalım Ronnie. Tamam Ronnie geldi. Tuzla Spor'a karşı oynuyoruz. Ronnie geldi. Ronnie. Yine transfer. Ronnie. Aha nokta. Bedia kullansın Bedia. Chris Bedia. Hadi Chris Bedia vurur. Gol. Doğrudan sola doğru 2-0. Bedia 3-0. Farka gidiyor Kocaelispor. Farka gidiyor Kocaelispor. O zaman başka yok mu sana? Mesela? Hiç o zaman şuraya dur. Bedia çık. Yer verirse. Yer ondan. 3-0 fit. Maçtan çizdi.
Ve gol 3-0. Artık iyi düzeldi bence takım. Çok iyi düzeldiğini düşünüyorum açıkçası. Gerçekten çok iyi bir performans. 3-0. Hala 6.'yız ama. Belediye 3 gol var. Yusuf Celil'in 2, Manhof'un 2. Oo, baksana Forster'ın iyi ya. Aa, bak. Hemen bunun yerine de şey oynasın. Tamam. Evet. Altıya karşı Onur Efe'den yedik golü. Kada. Bediye helalsinden Bediye attı. Abi bu Onur Efe neymiş ya? Gerçekten yargı yaptı oğlum. Manhoef. Manhoef hadi oğlum 3-2. Hadi son bir atak. Son bir atak haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Haydi Kerim. Haydi. Beritse. Beritse attı. 3-3. Transferin işte damı budur. İnanılmaz transfer. Yes. Baby. Üçüncüyüz baba. Bakalım. Abi Altay. Abi kaçıncı yarı berabere kalmışız ya. Bismillah ya. Onur Efe ne oğlum? Onur Efe'yi görmem lazım benim ya. Çocuk 2 gol bir attı. Yok. Hadi Göztepe'yi de inelim. Haydi. Şu an 0-0. İlk yarı büyük ihtimal 0-0 biter. Oyo orta kaya. Yani yes, orta kaya. Helalsin lan. O onlar da yedi kırmızı kart yok. Biz miydik onlar mı? O onlar mıydı biz miydik? Onlar yedi. Bedia. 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 Bu maçı da kazanıyoruz. Bu maçı da kazanıyoruz. Yes. Oğlum ya şunu almamız lazımdı ya. Kiralık ya arkadaşlar bu Manhoef aynı. Kiralık ya kötü oldu işte. Ramos oynasın. Sol geldi mi geldi? Hadi tamam.
Kim oynarım? Ama oyna. Birisi oyna. Tamam. Antep 2-0 yeniliyoruz. Kötü bu. 3-0 bitti. Kötü bitti bu maç ya. Bize 3 tane attı. Yedinciyiz ya oğlum. Hadi ya toparlanalım. Takımda Ramos var. Evet ya, helalsin oğlum, helalsin. 1-0 öndeyiz, çok iyi. Oğlum ya. Evet ya, helal lan. Oğlum Messi alsa da oturmuş aslında ama sana da söyleyeyim. Yargı yargı. Resmen ya. Aha, penaltı Bedia. Ama Bedia da iyi. Bedia da iyi golcü. Vur. Hazırlanıyor. Vurdu. Hemen sağ direğe yakın. Helalsin. Hat-trick. Berat Koban attı. Dikkat edelim bu arada. Ronnie. Ronnie çıktı. Hayır. Talisca. Bedia 4 gol. Bedia 4 gol. Son dakikada. 89. dakikada. Bedia bakın burada 89. dakika. Bedia. Bedia. Yes baby. Son gol. 4 gol Bedia'dan. 4 gol bir Bedia'dan. Ve gol kralı. Gol kralımız Bedia. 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 Yes baba, 9 gol. 9 gol. 9 gol. Yargı yaptı. Transfer teklifi Bedia'ya. Satmam ben bu Bedia'yı. Onu da indirsem satarım birisine. Kararsız gir. Hadi. Tamam takım iyi de dur.
Tamam. Ronnie hadi. Haydi Sakarya'ya karşı oynuyoruz. Deplasmandayız. Sakaryaspor Stadyum'dayız. Stadyum. Maç 0-0 bitiyor. İlk yarı sanırım 0-0 bitecek. Sözümü alıyorum. Her zaman ilk yarı golsüz bitecek diyorum. Gol oluyor. Abi ya hem gol atıyorsun hem kendi kalene atıyorsun. Ne anladım bu işten? Allah Allah. Af, yapmayın ya. Berabere de kalmazsın ki ya. Gir oğlum hadi. Hadi Ömer Tuğ. Gol yaptılar. Ah be ah be. Hiç hiç maç be. Ligde 5.yiz güzel. Ligde 5.yiz güzel. Bandırma. Aman hemen arkamızda Bandırma. Ramos oynasın baba. Tamam hadi. Hadi. Yusuf Çelik. Genç yetenek. Golüne devam ediyor gollerine. Yusuf Çelik. Çok iyi bak. Bandırma bizim arkamızdaydı arkadaşlar biliyorsunuz ki. Biz onun önüne geçeceğiz. Mükemmel olacak. Ama yok. Farkı açalım, açmayalım ya. Hadi baba, hadi baba. Ramos çık. Gir. Evet Arman. Yapmayın. Maç yattı. Hadi oğlum hadi ya. Hadi ya.
M11'den
2-1 yenildik arkadaşlar.
%5'i kadar puan kazandıran uç uç kupon.
2-1 yenildik. Ligde de 7. liğe düştük. Çok kötü oldu bu ya. Hadi çocuklar hadi. Ümraniye nasıl sıracan nasıl atıyor? Mustafa hadi Manhoef dön. Tamam artık olmaz. 2-1 ilk yarı 2-1 biter. Değil sözümü alıyorum. Ingham. Ingham, Ingham, Ingham. At bunu. Yes, Rivera. Rivera 3-2 öndeyiz. Geri dönüş. 2-0'dan 3-2. İnanılmaz geri dönüş. Tarih yazdı bu maç ama Vedia'nın golü yok. Vedia suskun ya ama hala gol kralı. Seni sonradan tutacağım oğlum.
Allah şunları aynen. Adana Spor yandın Adana. Biraz şanslısın ama Bediya'mız yok yoksa. Başı biterse tabii her şeyi alıyor. Bedia. Bedia yani. Bedia haydi golcümüz. Haydi Amara, Amara, Bedia. Yine golünü attı. Yine sevindi. Bedia, Bedia. Bedia, Bedia, iki gol. Bedia'dan. Tarih yazdı. Ömer Tuh girdi. Ömer. 3 gol maç. Güzel de bitti bakalım ne yapalım ya. Hadi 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 beşinciyiz hadi oğlum hadi. Yenersek şu an ilk üçe giriyoruz hadi. Gir Bedia. Gir Rivera. Kimle oynuyoruz? Oo, Çorum'la. Ula tuttum Çorum'la seni seni Çorum style. Tuttum seni seni. Çorum style. Ula tuttum seni yine seni ham style. Tuttum seni yine seni seni style. Ula tuttum seni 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 ham style. Tuttum seni. Hadi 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 Kocaeli. Ama ya. Son iki maçımız arkadaşlar. Ronnie, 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 Ronnie. Ronnie attı. Kim attı? Yusuf Çelik genç yetenek. Oynamaya diyor, çatışmaya devam diyor. <laughs> 2-1 öndeyiz. Ronnie Bedi.